Ayakkabı boyacıları turistleri işte böyle tuzağa düşürüyor. Önce ellerindeki fırçayı yere atıyorlar. Fırçanın düştüğünü sanan turistler de yardım için uzanınca kurdukları oyun başlamış oluyor. Tuzağa düşen her turist ayakkabı boyama karşılığında ortalama 1000 lira ödüyor. Karaköy'de çekildi bu görüntüler. Mega kentte yaşayanlardan biri görüntüledi olan biteni.
Çok para istediler mi?
Doğru, evet. İstiyorlar çok yani. Bazıları fazla yani alıyorlar.
Peki nasıl işliyor bu dolandırıcılık? İşte bu sorunun cevabı.
Sorry. Sorry.
Pardon.
Your brush.
Gel bir fırça çekeyim.
<laughs> No, thank you.
Gel bir fırça.
Thank, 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 thank you. No, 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 no.
No no. Toz, toz, toz.
Thank you, thank you.
Tozunu al. Tozunu al. Gel.
I don't want.
Tozunu al.
I don't want. No, no, no.
Gel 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 tozunu al.
No, I don't want. I don't want.
Tozunu alacağım.
No, no.
Gel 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 abi gel. Gel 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 gel.
I don't want.
Vay vay fırça fırça.
Bu örnekteki emektar sistemi anlatmak için gönüllü olarak muhabirimizle birlikte girdi kameramızın açısına.
Bye bye.
Para. 100 euro.
What? What?
100 euro. 100 euro verecek.
100 euro?
100 euro.
You
Heh, fırça 100 euro.
put brush, my shoes brush only.
100 lira dedik be. Allah Allah hayret fırçasında 100 euro vereceksiniz.
No, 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 no. No.
Millet yani rahatsız ediyorlar. O yüzden yani. Ama
Sizden hiç zorla para istediler mi? Çok para.
bazıları öyle yapıyorlar.
O.
My money full now.
O nani? Nani.
100 euro? What? What do you think?
Bakın euro.
What happened?
100 euro.
You took.
Evet. Fırça 100 euro.
Thank you. Thank you. Sorry, I'm calling police.
100 euro.
I'm calling police.
Polisi çağır. Geç çağır.
I'm calling police.
100 euro vereceksin bana. Ver 100 lira. Ver ki.
What? Why? Me?
100 euro.
Why? Why? Why only brush your my shoes?
100 euro. 100 lira vereceksin bana. 100 euro vereceksin bana. Kaçış yok.
Sistem işte bu şekilde işliyor. Tuzağa düşen istenen parayı vermeden oradan ayrılamıyor. Peki bunun bir cezası yok mu? Elbette var. Ama belli ki caydırıcı değil.